Bu videomuzda yeşil birimizin LPG'si vardı biliyorsunuz. Bu LPG söküm işlemlerini ve LPG söküm işlemlerindeki prosedürleri sizle paylaşacağız. Artık aracımızın ruhsatında LPG yazmıyor. Evet arkadaşlar, Yaman Otogaz'dayız. Birinci yeşili getirdik buraya. Niçin? LPG'sini söktürüyoruz. Ustamı bana çok methettiler. Mercedes'te bir numara dediler. Özellikle 124 ve 210 kasada hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Şimdi bana kızdınız, dediniz ki ya bu LPG daha yeni takılmış. Niye söküyorsun? Şöyle gösterelim.
Ya şimdi bazı müşterilerimiz ekonomi yapmak için LPG'yi tercih ediyor. Ama bazı müşterilerimiz de var.
Kıl müşteri benim gibi. Var olanı getirip söküyor.
Yani arabayı orijinal haliyle, fabrikanın çıkarttığı haliyle seviyor.
Sen nasıl, beğendin mi bu arabayı?
Ya maşallah araba güzel. Ben arabaya baktım. Yani nadir kalan 124'lerden. İçi dışından daha güzel kalmış.
Bundan bir tane daha aldık. Onun da içi yeşil deri onunki.
İçi dışından çok güzel kalmış. Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun. Ben gayet beğendim yani arabayı.
Gaz beynini söktük. Bu benzinde çalışıp sonradan gaza geçen sistemdi.
Aynen. Benzinle çalışıyordu. Sonradan gaza geçiyordu.
Sıralı sistem mi oluyor yani bu ustam? Ben anlamam LPG'den.
Aynen. Bu sıralı sistem değil. Eski tip sistem takılmış buna.
Eski tip sistem. İyi midir peki üstündeki mal?
Ya bu sistem eskiden takılıyordu. Bu sistem patlatma yapıyor zaten.
Evet, pat pat pat.
Çoğu bilir.
Bir kere kullandım, dedim ki aman yarabbi.
Bu patlatma yapıyor. Ördeği falan bozuyor. Ördekte sıkışma söz konusu oluyor. Bu sistem tercih edilmiyor.
Şu anda
Bu sistemi zaten şu anda kaldırıp atıyoruz isteyen müşterilere. Biz normal sıralı sistemi takıyoruz ama tabii siz orijinal haliyle kullanacağınız için biz yine bunu fabrikanın ürettiği şekli çevirmeye çalışıyoruz şu anda.
şasimizdeki delik orijinal mi?
Orijinal dışı biraz.
Orijinal dışı biraz.
Yani şey büyütmüşler, şöyle boş deliği biraz daha büyütmüşler.
Büyütüp oraya
Perçin çakmışlar yani.
Vicdansızlar.
Orijinal aslında da biraz deliğini genişletip perçin somun atmışlar.
Dediğini büyütmüşler. Peki.
Ama şimdi orijinal oldu.
İşte işi bilmeyen adamı bulmak iyi bir şey değil.
Evet.
Şimdi bu patlatmış ya ördeği ustam.
Evet.
Eski tip olduğundan dolayı patlatmış.
Şimdi eski tip olduğundan bu mikserden yakıtı alıyor. Aşağıda birikiyor. Yakıt aşağıda biriktiği için de patlatma oluyor. Patlatma olduğu zaman da bir sıkışma var. Bunu bir yerden çıkartması lazım. Burayı böyle kırıyor.
Ama sen diyorsun ki gene namuslu yerden kırmış, paramparça etmemiş.
Namuslu yerden kırmış. Doğru. Burayı orijinali gibi yapacağız yine.
LPG'yi sökünce şu parçamız çıkmadı üstünden. Onu çıkma aldık. Ustam bununla alakalı diyor ki
Şimdi rolanti motorunun fişini eski tip sistemlerde arabayı stop etmesin diye bu fişin üzerindeki kabloyu iptal ediyorlar. Bir role giriyorlar. Gaza geçtiği zaman rolanti motoru açık konuma geçiyor. Açık konuma geçtiği için de rolantiniz her zaman yüksek olur. Bu da şanzımanda vuruntu yaptırır.
vuruntu ondan da o zaman.
Tabii vitese geçtiği zaman vuruntu yaptırır.
Lak lak vuruyor. Peki şunu sorayım sana. Mesela senin normal olması gereken dediğin sistemde böyle bir şey ameliyatlık operasyonun var mı senin?
Şimdi benim yaptığım LPG sistemi montajında rolanti motoruna müdahale etmiyoruz. Hatta rolanti motoru olmayan arabalara rolanti motoru almasını söylüyoruz. Rolanti motoru orijinal aktif bir şekilde çalışmasını istiyoruz. Rolanti problemi yaşarsa eğer yaş itibariyle mekanik olarak doğal olarak eskime ve yorgunluk mevcut. Biz bunlara rolanti stabilizörü diye bir ürün var. Onu monte ediyoruz, iptal etmiyoruz. O rolanti stabilizörüyle de rolantisini olması gereken şekilde ayarlıyoruz. Yani bir iptal söz konusu değil.
Yani
İptal etmek doğru bir şey değil yani.
peki şunu anlıyorum ben buradan. Diyorsun ki her işi bilene yaptırmak lazım ve evet, kestirmeden iş yapmamak lazım.
Ya kesinlikle herkes kendi işini yapacak. Kesinlikle. Şimdi bunu kaldırıp atmışlar.
Bunu yapan ustayı tenzih ediyoruz tabii ki.
Tabii.
Belki sahibi ucuz bir iş istedi bilmiyoruz ama 3 kuruş fazla verin arkadaşlar. Yani şunu söküp atmanın mantığı yok.
Bu hiçbir zaman sökülüp atılmaz.
Şu parçaya 500 lira para verdik sabah sabah. Yani nerede ne zararı var? Sökülmeye gerek yok. Bir ay evvel takılmış olan LPG'yi sildirmeye geldik arkadaşlar. Şu an egzoz muayenesi yaptırıyoruz. Muayenesi daha bir aylık olmasına rağmen yeni baştan tespit muayenesi, her şey yeni baştan kontrol. Sıra bize geldi. Yeşil biri LPG iptali için muayeneye sokacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Buralar çok yoğun. Dudullu istasyonundayız. Of, her taraf kalabalık içerisinde. Pandemi sebebiyle daha düzenli, daha dikkatli davranıyorlar. Ellerine sağlık. İşleri zor. Burada bir sürü araba var. Günün sonuna kalmamıza rağmen işlemler devam ediyor. Aracı giydiriyorlar. Kanala gidecek. Birazdan uğurluyoruz. Koltuğa kılıf takmama rağmen arkadaş tekrar kılıflıyor. Tebrikler.
Göçükçü Mustafa abimi de aldım geldim yanıma vakit geçsin diye. İşinden ettim.
Hayırlı günler.
Adam 3 tane daha dolu hasarlı araba yapardı ama beni yalnız bırakmadı sağ olsun. Ankara'daki en iyi dostum. 18 Kasım Çarşamba. Şu an videomuzu tamamlıyoruz. Akşam saat 19'da izlemiş olacaksınız. LPG'mizi söktürdük. Süreci zaten başta anlatmıştık ne yapacağımızı. Burada da sökülen yerleri göstereyim sizlere. Gelir misin rica etsem? Kaldıralım abi. Biraz daha aşağı. Heh. Evet. Sökerken ne olmuştu? Patlatmadan dolayı kırık vardı alt kazanında. Onu tamir etmiştik.
Hava filtre kazanında kırık vardı.
Hava filtre kazanında kırık vardı. Takibinde buradaki sökümler gerçekleşti. Şuradaki delikler orijinal delikler. Onlar olduğu gibi duruyor. Aracın arka kısmındaki delikleri şu an için ellemedik. Onları halledeceğiz. Zaten bir tane bu kadar delik var. Serkan ne yaptı? LPG'yi söktükten sonra kontrollerini yaptı.
Evet.
Serkan, yorumun ne?
Yani benzinde çalışması için eski ayarlarına geri getirmeye çalıştık. Başardık mı? Başardık.
Eline sağlık.
Şu anda düzgün çalışıyor.
Serhat Ustam dedi ki bu LPG yeni, niye söküyorsun bunu dedi. Ben sevmiyorum LPG'yi dedim. Tabii sevenlere saygı gösteriyoruz ama yani bu özel bir araba bizce.
Evet.
Özelliğine katılanlar olabilir, katılmayanlar olabilir. Özel arabada LPG olmasını istemedik ki zaten 9. ayın ikisinde muayene görmüş ve işlenmiş. Gıcır gıcırdı bütün sistemi. Biz onu söktük.
Evet, çok.
Söktüğümüz için de çöp oldu açık konuşayım. Onu başka bir arabayı kullanma şansımız da artık yok. Çünkü işletemezsiniz falan falan. Yağ kaçağı vesaire şu var mı yok mu baktık. Yıkadık motoru. Yani muayeneden de yağ kaçağı 91 model araba sonuçta bu 280 bin kilometre. Yağ kaçağı yok. Sadece tek kusuru kısa huzmeli farların yön hatası ki o da sıfır arabayı bile götürseniz ona da yazıyorlar sağ olsunlar. Performansımızı bir çiğ yakma problemimiz var.
Evet, onu halledeceğiz.
Onun bir ufak bir ayarı daha var. Serkan'ın eli çok yoğun. Yani şu anda burada 4-5 tane araba var. Sizin gördüğünüz bir tane. 4-5 tane daha araba var. Onları bitirdikten sonra komple ne olur ne olmaz diye bujilerini, tevzi makarasını, distribütör kapağını ve kablolarını değiştireceğiz. Doğru mu?
Evet, yapabilirsek bir de avansını tabanca bulabilirsek, avans tabancası.
Bir de avans tabancası. Bulurum ben sana.
O zaman ne yapıyoruz? Videolarımızı izlemeyi, izlediğiniz videolarımızı beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı, beğenmiyorsanız beğenmeme butonuna basmayı, kanalımızı takip ettiğinizi varsayıyorum ama takip etmiyorsanız da takip etmenizi rica ediyorum.